Ben Deniz Gülsen Akyol Mutlu, Kelkit Vadisi Sesi Şebin Karahisar Ajansı. Aynı zamanda da Demirören Haber Ajansı'nın Alacura Çamurlu Şebin Karahisar muhabiriyim ve şu anda yine bir televizyon kanalında güzel bir program yaparak tüm Türkiye'mize, yurt içi ve yurt dışındaki insanlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Neredeyiz biz? on beşinci Sivas günlerindeyiz. Kağıthane Hasbahçe'deyiz. Evet, burada birçok etkinliğin ardından şu anda stand alanının içerisinde tüm e, ilçelerin standlarıyla beraber dünyanın tanıdığı Sivas'ın bağrından çıkan Ozanlar şehri olan Sivas'taki Aşık Veysel'le beraberiz. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Evet, bizler Aşık Veysel'in türküleriyle, Karacaoğlan'ın türküleriyle büyüdük. Buradan tüm Sivas'taki hemşerilerimize, İstanbul'da bulunan tüm Sivaslılara ve İstanbul'da bulunan herkese, Sivas'ı seven herkese lütfen bu dört gün içerisinde mutlaka ve mutlaka Sivas günlerinde bulunun, Sivas günlerine gelin diyoruz.
Evet, bunu nereden izleyeceğiz?
Evet, bunu çok kıymetli arkadaşımız gece gündüz durmadan Türkiye'de her yere ulaşan YouTube kanalı Ahmet Özdamar'ın YouTube kanalından seyredeceğiz. Lütfen Ahmet Özdamar'a abone olun. Çünkü emeğe saygı duymuş olursunuz. Biliyorum ki izleyenler gerçekten hoşgörülü insanlarımız, emeğe saygıdan dolayı Ahmet Özdamar'ın YouTube kanalına üye olacaklar. Seviliyorsunuz kardeşler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet.
Motor ters olmuş, arkadaşımız düzeltiyor.
Evet.
Size bırakıyorum Aşık Veysel'i.
Sağ ol. Güzel oldu. Neyse, batarya bitti. İçeride değiştireyim bari.